Tom'a ne oldu? Ağlıyor seni gibi diyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Tom şu anda... Aa bak, Tom tam da önümdeydi. Tom şu anda ağlıyormuş arkadaşlar. Ulan Mommy Long Legs bu ne alaka? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda gece üçte Mommy Long Legs ile konuşacağız. Çünkü arkadaşlar az önce ben tam yatıyordum. Ulan bir baktım bir mesaj geldi. Mesajın kimden geldiğine baktım. Ve arkadaşlar Mommy Long Legs bana bir mesaj atmış. Hemen mesaja bakıyorum. Ne yazmış? Çocuk bana bak dedi. Gecenin üçünde arkadaşlar çocuk bana bak diyor. Ben de direkt video başladım. Kamerayı falan kurdum arkadaşlar. Ulan uykulu uykulu. Hiç halim yok ama arkadaşlar bu videoyu çekmek zorundayım sizler için. Çünkü Mommy Long Legs'e hiç WhatsApp'ta konuşmadık galiba daha önce. Merak ediyorum ben de neler yaşayacağız. Ve bu videolardan tamı tamına iki like bekliyorum. Eğer iki like gelirse gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Like'larınız benim için çok önemli. O yüzden mutlaka like atın ve yorumlarda Mommy Long Legs yazan herkese kalp atacağım arkadaşlar. O yüzden mutlaka bunlardan birini yapın. Hepsini yapın hatta. Neyse o zaman fazla bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şu anda WhatsApp'ımıza girdik ve gördüğünüz gibi Mommy Long Legs bize çocuk bana bak diyor. Çocuk kimdir lan? Çocuk sensin lan. Neyse. Ne oldu lan? Gece gece. Arkadaşlar bakın bu videoda korkmak yok, R yapmak yok. Her zaman önümüze bakacağız ve korkmayacağız, tamam mı? Çünkü benim arkamda dev bir B M F C ailesi var. Hatta bunu demişken yorumları B M F C ailesiyle dolduralım ki arkadaşlar Mommy Long Legs gücümüzü görsün, değil mi? Evet. Şu anda mesajın altta çevrim içi. Gördüm mesajı arkadaşlar. Oğlum sen bekle Mommy Long. Mommy Long leg leg. Legmiş, mami'ymiş. Mami anne demek, long uzun demek, legs de bacak demek. Yani uzun bacaklı anne. Evet, anlamını da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Niye bakmıyorsun lan it? Doğru konuş. Temiz konuş. Arkadaşlar bakın benimle kötü konuşuyor. Ben onunla böyle kötü konuşmak istemiyorum. O yüzden ortamı böyle böyle bir şey yapmaya çalışıyorum. Sakinleştirmeye çalışıyorum, tamam mı? Evet. Doğru konuş, temiz konuş. Küfürlü konuşma bana karşı ha. Kes lan sesini diyor. Arkadaşlar bak şu profil resmine bakın. Şu tipe bakın ya. Oğlum güzelmiş gibi gözüküyor ama çok kötü bir arkadaşlar bu. Bunun bu güzelliğin altında ne kötülükler var. Gerçekten bunu böyle olduğuna bakmayın. Çok kötü biri. İnanılmaz kötü biri ya. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Çok rahat, çok profesyonel arkadaşlar Mommy Long Legs. Evet. Kes lan sesini, sen neden sağda solda benim videolarımı izliyorsun bebe diyor. Lan bir dakika. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bir önceki videomda Mommy Long Legs animasyonu izlemiştim ve animasyonda Mommy Long Legs'in kafası kopmuştu. Herhalde onun için böyle bir şey diyor. İyi de ne var bunda? Acaba o animasyonu izlediğim için mi bana bu mesajı attı? Bu arada o animasyonu izlemeyenler varsa arkadaşlar mutlaka i kartına gidip izlesin derim. Çünkü çok korkunç bir animasyondu. Gerçekten güzeldi, heyecanlıydı. Yok kafam falan kopmuş, hayırdır lan sana diyor. Of. Çocuk gibisin ya. Sad- e, sadece tepki verdim. Evet sadece tepki verdim yani, bunda ne var ya? Her şeyi büyütüyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ulan Mommy Long Legs. Ulan sen var ya sen çok kötü birisin ha Mommy Long. Mommy Long. Evet şu anda arkadaşlar yazıyor. Yazsın bakalım. Görelim.
Geleceğin varsa yok, göreceğin var, geleceğin varsa göreceğin de var. Öyle miydi lan? Cümleyi unuttum. Korkudan korkudan değil aslında. Heyecandan arkadaşlar ne diyeceğimi bilmiyorum şu anda. Çünkü Mommy Long Legs'le ilk kez konuşuyorum. Ya şunun ismini söyleyemiyorum sürekli. Ben buna Mommy diyeyim değil mi direkt? Mommy. Veya Long diyeyim. Long Horse. Yo, Long Horse'la bunun bir işbirliği var mıdır lan, böyle arasında bir şey var mıdır acaba? Bir daha benimle ilgili video çekersen sana hayatında görmediğim bir tepki veririm diyor. Oğlum ne diyorsun lan sen? Kaşınma bak. Yazamadım yazamadım. Oğlum bak doğru konuşmuyor bu benimle arkadaşlar. Vallahi bak ben böyle olunca sinirlenmeye başlıyorum ha. Çekerim yani ben tepki falan arkadaşlar. Hiç kimseden korkmam ben. Biliyorsunuz ki B M F C ailesi hiç kimseden korkmaz. O yüzden Mommy Long Legs'ten korkmuyoruz. Video sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bakalım Mommy Long Legs ile ilgili neler yaşayacağız. Hepsini sonuna kadar izleyin ki görün. Bence bunu deneyin. Evet. Öldürürüm lan seni velet diyor. Kolaysa öldürürsün. Bir dakika, kolaysa öldürürsün, fantaysa öldüremezsin. <laughs> Ne kadar espriliyim değil mi arkadaşlar? Evet, şu anda bekleriz. Bekleyelim bakalım. Ulan biz beklemeye alıştık ya. Vallahi beklemeye alıştık. Neyse, şu an gördü, yazıyor. Şöyle eski mesajlara bakıyorum ki arkadaşlar biz neler konuşmuşuz falan diye. Aklımın bir köşesine yazıyorum onları. Cevabımı ona göre belirliyorum. Çok kolaysın, tek yumruk diyor. Oğlum bana tek yumruk diyor. Oğlum sen kimsin lan? Bak arkadaşlar bana tek yumruk diyor. Seni var ya mahvederim Mommy Long Legs. Kaslarımla seni böyle ezerim lan. B M F C ailesine meydan okuyamazsın hiçbir zaman. Lan bak burada kim var diyor. Oha. Tom'a ne oldu? Ağlıyor seni gibi diyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Tom şu anda... Aa bak Tom tam da önümdeydi. Tom şu anda ağlıyormuş arkadaşlar. Ulan Mommy Long Legs bu ne alaka? Şu an hiçbir şey çözebilmiş değilim arkadaşlar. Mommy Long Legs Tom'un bir resmini attı ve Tom ağlıyor diyor. E bak burada da Tom var arkadaşlar. Bu ağlıyormuş. Oğlum sen ağlıyor mu lan? Oğlum ağlama lan. Kaçırdım diyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Mommy Long Legs Tom'u kaçırmış. O şaka gibi. Bu gerçek olamaz. Oha ya. Nasıl? Sen onu nereden tanıyorsun? Oğlum bu Tom'la Mommy Long arasında ne, ne alaka ya? Bunlar birbirini nereden tanıyor? Hem bir de Tom'u niye kaçırdı lan bu? Oğlum Tom seni kaçırdılar mı lan? Söz seni kurtarmaya geleceğim, tamam mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mommy Long Legs Tom'u kaçırmış. O da bana laf ediyormuş, cezasını keseceğim diyor. Yazıktır, bırak ya. Küçücük kedi o. Arkadaşlar bakın, herkese laf ettiririm ama Tom'a laf ettirmem. Tom'u onun elinden, o cadının elinden alacağım. Vallahi o cadının elinden alacağım. Bizim Tom'umuza karışamazsın. Oğlum sen kimsin Talking Tom'a karışıyorsun? Oğlum ne kadar da üzülmüş. Tom kaçırıldıysa şimdi Angela falan da nasıl ağlıyordur, üzülmüştür arkadaşlar ya. Sen kes sesini, sıra sana gelecek diyor. Bence sıra sende.
Dua et o Tom'a bir şey olmasın. Değil mi arkadaşlar? Dua etsin o Tom'a bir şey olmasın. Eğer ki ben Mommy Long Legs'in yanına gittiğimde Tom'a bir şey olmuşsa ben Mommy Long Legs'i var ya öldürürüm arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ben bir sonraki videomda gideceğim bu Mommy Long Legs'in yanına, Tom'u elinden alacağım. Mommy Long Legs'i de öldüreceğim. Hatta tek başıma gitmeyeceğim oraya. Arkadaşlarımla falan gideceğim. Bu dünyanın kaç bucak olduğunu görecek. Kaç bucak olduğunu görecek değil mi? Evet. Mal mısın? Şu an yapacağım zaten diyor. Oha! Dur dur, Tom'un fotoğrafını atıyorum arkadaşlar ona. Arkadaşlar gördünüz mü? Şu anda Tom'un resmini ona gönderdim. Şuna bak. Çok tatlı. Lan yazamadım, yazamadım. Sahibini arıyor. Sahibini yazdım ya. Sahibini arıyor. Ha ha tipe bak, onu da öldüreyim diyor. Oğlum bu oyuncak. Bunu öldüremezsin ama o Tom'a sakın bir şey yapma ya. Vallahi yazıktır ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Mommy Long Legs Tom'u gerçekten de kaçırmış. Oğlum şu an Angela'yı falan düşünemiyorum ya. Gerçekten Angela o kadar üzgündür ki. Onu da öldüreyim diyor. Sahibini arıyor demiştim arkadaşlar. Üzgün emojisi attı ve yazık diyor. Bak sen de üzüldün işte. Arkadaşlar gördünüz mü? Bu Mommy Long da üzüldü. Yazık, çaresiz ölecek ezik diyor. Oğlum ne diyor? Şaka gibi yemin ediyorum ya. Ne yapacağız şimdi ya? Arasam mı arkadaşlar şu an Mommy Long Legs'i? Oğlum ne yapacağız biz ya? Tom'u nasıl kurtaracağım ben? O zaman buna bir görüşme teklif edeyim. Ee, bu aralar... Bir dakika yazamadım. Bu aralar müsait misin Mami? Arkadaşlar bu aralar müsait misin dedim. Onun müsait olduğu bir zamanda yanına gideceğim. Mommy Long Legs'i... Mommy Long Legs'le alaka ya. Talking Tom'u elinden alacağım. İnşallah Talking Tom'u sağ bir şekilde alırız arkadaşlar. Onu kurtarmamız lazım. Evet diyor. Ne zaman bana konum at, geleyim yanına. Arkadaşlar bu Mommy Long Legs, Huggy Wuggy falan genelde bu korku karakterleri her zaman beni ormana çağırıyor ya da mezarlığa çağırıyor. Bu ikisinden birine çağırıyor. İnşallah bu da öyle korkunç bir yere çağırmaz ya. Nereye geleyim? Arkadaşlar bakın nereye geleyim dedim. Nereye geleyim Mommy Long Legs? Evet, bir iki gün sonra müsait olurmuş. Vay vay vay. Efendimize bak sen. Hiç de müsait değilmiş şu sıralar. Ormana diyor. Abi ben biliyordum, yemin ederim var ya, hep ormana çağırdıklarında başıma bela geliyor ya. Neyse arkadaşlar o zaman ormana gideceğiz. Bunu gömeceğim diyor. Tamam o zaman bana dur bana konum atarsın. Arkadaşlar bu bana konum atsın. Ben de bunun yanına gideyim ve onu Tom'u kurtarayım. Oğlum inşallah Tom'a bir şey olmaz. Dua edin arkadaşlar. Lütfen dualarınızı esirgemeyin. Ve kanalın bildirimlerini açın arkadaşlar. Tom'u kurtarmaya gideceğim. Onun hakkında da videolar çekeceğim. Neyse arkadaşlar o zaman şuna da bir görüşürüz diyelim. Neyse bye bye.
Şöyle bir şu, şu emoji atacağım arkadaşlar. Bir dakika, şu emoji attım çünkü üzgünüm biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında üzgün olduğumu belli etmese miydim lan? Dur. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hatta dur lan bir de küfür edelim böyle arkadaşlar. Sansürlü küfür. Evet, küfrümüzü de ettik. O da bye diyor. Şu an bekle, bir şey yazacak mı acaba? Bir şey yazacak mı? Yazmıyorsa kapatacağım. Aa yazıyor. Yok, yazmıyor daha. Sadece mesajı gördü. Mesajı gördü. Oğlum el hareketi çekiyor. Terbiyesiz yemin ederim ya. Neyse arkadaşlar, ben burada WhatsApp videosunu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ve bir sonraki videoda Mommy Long Legs'in elinden Tom'u kurtarmaya çalışacağım. Umarım bunu başarırız. Bunu sizler sayesinde yapabilirim arkadaşlar. Yorumları B M F C ailesiyle doldurun. B M F C ailesi hiçbir zaman yıkılmayacak. Kanala abone olun, bildirimleri de açmayı unutmayınız arkadaşlar. O zaman beklemede kalın. Hoşça kalın ve bay bay.